Evet değerli izleyenler, saatlerimiz tam olarak 15'i gösteriyor. Milli Ekonomi kanalı ekranlarındasınız. Bu saatimiz içerisinde kentsel dönüşümde gelinen son nokta nedir? Bu sorunun cevabını arayacağız ve kentsel dönüşüm uzmanı ve mimar Doktor Nihat Şen hocamız bizlerle birlikte olacak. Nihat hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Figen Hanım hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sizleri görmek çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. İyi haftalar. Nasılsınız bu arada?
İyiler, yoğun bir şekilde tempo devam ediyor.
Evet.
Toplantılar, bilgilendirmeler, kentsel dönüşüm çalışmaları, yeni iş ve finans sistemlerinin sahada uygulanması devam.
Evet. Hocam bir yandan kolaylıklar diliyoruz size. Bir yandan da haftanın ilk günündeyiz. Eylül, Ekim ayının da ikinci haftası. Tabii yani aslında bu Ekim ayı ile birlikte de dünyada da birçok gelişmeye de şahitlik, tanıklık ediyoruz. Birçok gelişmeyi görüyoruz jeopolitik anlamda. Bir yandan Orta Doğu'da çıkan savaş, bir yandan ülkemizin sınır dışı operasyonları, bir yandan da hocam şimdi konumuz deprem olduğu için Afganistan'da da bir deprem meydana geldi. En az 2000 kişinin öldüğü belirtildi. Herat şehrinde 6.3 büyüklüğünde 9000'den fazla da yaralı var. Oradaki yaşayan halka da yaralılara acil şifalar, ölenlere de Allah'tan rahmet diliyoruz hocam. Şimdi tam da bu noktada da aslında sizinle bunu konuşacağız. Biz de böyle bir afet geçirdik ve bu afetin arkasından da hep sizinle de konuştuk hocam. Ne durumdayız, neler yaptık? Zira aradan çok da kısa olmayan, çok da uzun olmayan orta vadede bir zaman dilimini de geride bıraktık. Yani şunun şurasında 6 Şubat'ta bir yılı geride bırakmış olacağız. Şimdi hocam kentsel dönüşümde hep gelinen son noktayı hep konuştuk. Yani birçok konuyu aslında içine alan kapsamlı bir şekilde konuştuk. Fakat bugün şimdi şu noktayı aslında sizinle detaylandırmak istiyorum. Kentsel dönüşümde 3'te 2 kuralı kalkıyor. Nihat Hocam, bundan böyle %50 artı bir salt çoğunluk yeterli olacak. Şimdi hocam burayı nasıl okumak lazım? İzleyicilerimize nasıl anlatmak lazım? Bir de alınan bu kararla kentsel dönüşüme engel olan kat maliklerinin 3'te 2 çoğulcu onayı şartı kaldırıldı. Yani bunun yerine salt çoğunluk yeterli olacak. Biraz daha sizden bunu detaylı tabii ki dinlemek istiyoruz. Bu kararın kentsel dönüşüme katkısı ne olur Nihat Hocam? Uygulamada bu karar kentsel dönüşümü ne oranda hızlandırır?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi bundan önce bir genel girizgah yapmak istiyorum. Müsaadenizle işte Afganistan, 2000 tabii Afgan vatandaşı hayatını kaybetti depremde.
Lütfen hocam.
Bakın, diyoruz ki değişen iklim koşulları, küresel ısınma, yani artık dünyanın alışa gelmiş mevsimsel hareketleri, işte zemin hareketleri eskisi gibi olmayacak. Bunu bilim adamları da tespit etti ve çalışıyorlar. Şimdi bizlere düşen tüm dünyada olan bu değişiklikleri görerek, arayarak yapacağımız çalışmaları ona göre planlamak. Yani palyatif lokal çözümlerden ziyade dünyada olabilecek değişiklikleri, doğal afetleri veya tüm dünyada yaşanan ekonomik buhranı, yeni yapılanmayı, yeni dizayn edilen yeni dünya düzenine göre de biz de bir takım projelerimizi, yatırımlarımızı buna göre yapmak durumundayız. Lokal düşünmeyeceğiz. Global düşüneceğiz. Global görmek durumundayız. Buna göre de hazırlıklarımızı her anlamda yapmak durumundayız. Şimdi kentsel dönüşümün yavaş ilerlemesinin en önemli etken maddelerinden biri, mülkiyet sahibi olan vatandaşlarımızın çoğunluğunun veya 3'te 2 çoğunluk kararıyla sürece başlayamaması. Bu ne demek? Şimdi 6306 sayılı yasayı diğer yasalardan farklı kıran can ve mal güvenliği önemli olduğu için arsa payı oranlarının 3'te 2 çoğunluk kararı alınarak yeniden yapım usullerine karar verilir der. Tabii burada birkaç puanlık o çoğunluk kararı alınmıyor. 3'te 2 kararı alınamıyor idi. Şimdi binası yıkılmış, arsa vasfına dönmüş birçok parseller var. Maalesef 3-5 puanlık anlaşmazlıklar nedeniyle inşaatına başlanılmıyor. Veya riskli bina konumunda olup resmi raporunu yaptırmayan ve 3'te 2 çoğunluk kararı alamayız endişesi düşünen vatandaşlarımız sürece dahil olmuyorlar. Böyle bir şey var, kargaşalık var ve endişelik var. Devlet de diyor ki vatandaşımın can güvenliği ben her şeyden çok önemli, öyle değil mi Figen Hanım? Bu nedenle sürecin yavaş ilerlemesini etkileyen 3'te 2 çoğunluk kararına salt çoğunluk, yani %50 artı bir karar alındığı takdirde süreç başlar ve devam eder.
Evet, tabii ki hocam. Hı hı.
Burada asıl olan %50 artı 1. Esasında %1 de olsa bir can riski varsa bana göre hemen yapılması lazım. O ayrı bir şey.
Çünkü can güvenliğinden daha önemli bir şey var mı? Ama sürecin hızlanması anlamında %50 artı bir kararın değişiklik olarak alınması sürecin ilerlemesine neden olabilir, etki edebilir. Tabii burada sadece bu yeterli mi? Bu %50 artı bir kararı çıktığında kentsel dönüşüm şahlanacak mı, hızlanacak mı dersek tabii ki hayır. Diğer yavaşlatıcı unsurların da değişmesi lazım. Örneğin tebligat kanunu. Çünkü mülkiyet sahibine tebligat yapılmadığı takdirde, eline ulaşmadığı takdirde maalesef ilerlenemiyor idi. Şimdi bir binada can güvenliği riski bilimsel tespit edildiyse ve riskli olduğu da kesinleştiği tarihten itibaren malumunuz 60 artı 30 gün, yani 90 gün içinde tahliye etmek durumunda. Şimdi dünyanın bir ülkesindeki bir vatandaşa 90 gün içinde tebligatın gitmesi, tebliğ edilmesi, tebliğ şartının yerine getirilmesi mümkün değil. Veya adres değişikliğinden kaynaklı art niyetliler olabilir. Devamlı adres değiştirebilir. Bu gibi nedenlerden dolayı da kentsel dönüşüm süreci yavaş ilerliyordu. Bunun yerine işte bir risk varsa ve kentsel dönüşüm uygulanması zaruri bir bina ise kapısına asılmak suretiyle veya muhtarlıklara tebligatların giderilmesi suretiyle veya en güzeli E-Devlet üzerinden tebligatın yapılıyor olması kentsel dönüşümün hızlanmasını etkileyecek diğer unsurlardan biri. Bir diğer önemli husus. %50 artı bir karar alındı. Ne olacak %49'un şeyi? Hakkı? Kamulaştırma devreye girecek. Şimdi burada kamulaştırma da süreci uzanan mahkeme süreçleri olabiliyor idi. İşte burada devlet ve bakanlığın nasıl bir aksiyon alacağını merakla bekliyoruz. Ya kamulaştırmak durumundasınız ya da belirlediğiniz işte satış komisyonunun belirlediği, sermaye piyasası kurulunun belirlediği bir ortak değer üzerinden satışa gitmek durumunda. Sürecin uzamaması anlamında da burada radikal bir karar alınarak karara katılmayanların mutlaka ya kamulaştırılmasının ya da satışının belirli sürede dahil bitirilmesi çok önemli. Bir diğer önemli husus. Tabii kararı alıyoruz. Hadi %51 kararını da aldık. O zaman belediyelerdeki imar ruhsatını verici engellerin de ortadan kalkması lazım. Belediye İmar Dairesi diyor ki buradaki mülkiyet sahiplerinin tamamı taahhütnamesinin muvaffakatı olmadan ruhsat veremeyiz diyor. Böyle de bir engelle karşı karşıyayız. O zaman %50 artı bir kararı alındığı andan tüm belediyeler o parselle ilgili inşaat ruhsatını verebilme durumuna sahip olmalılar.
Bir diğer önemli husus,
Evet.
arabuluculuk müessesesi.
Şimdi Nihat Hocam, burada aslında şimdi 50+1 süreç başlar ve devam eder dediniz.
Evet.
Sürecin ilerlemesinde evet etkili olur ama bir yandan diğer yavaşlatıcı unsurların da değişmesi gerekir dediniz siz. Tebligatlardan bahsettiniz. Şimdi bu anlamda da bir diğer taraftan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Mehmet Özhaseki kentsel dönüşümde tebligatlar E-Devlet üzerinden yapılacak dedi. Böylelikle tebligatlardan dolayı yaşanan tıkanmaların önüne geçilecek. Çok sayıda mesken ve binanın depreme hazırlık için acilen dönüştürülmesi gerekmekte ve bu kapsamda da yetkililer yoğun bir çaba harcıyor. Ancak bu çabaları hukuken ve finansal olarak da desteklemesi gerekiyor dedi. Şimdi hocam, kentsel dönüşümü nasıl hızlandırırız bu anlamda? Şimdi bu Sayın Bakan'ın bahsetmiş olduğu E-Devlet üzerinden yapılacak tebligatlar bu tıkanmayı kaldırır mı? Ne dersiniz? Burayı değerlendirelim. Rica edeceğim. Ve ardından da kentsel dönüşümün hızını kesen farklı hukuki, ekonomik ve teknik problemler var mı? Burayla ilgili aslında bizlere ve de değerli izleyicilerimize aktaracağınız neler olacaktır? Varsa bunlar için de çözüm önerileriniz var mı?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi Figen Hanım, ne iş yaparsanız yapın, ekonomisini ve finansını çözemediğiniz takdirde başarmanız mümkün değil. Bizler de hep sizler vasıtasıyla Türkiye'de kentsel dönüşümle ilgili özellikle yeni bir iş ve finans sistemi anlayışının mutlaka hayata geçirilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Bunun yanı sıra da kentsel dönüşümle ilgili bir bankacılık sistemi ihdas edilmesi çok önemli. Mümkünse sıfır faizli veya çok düşük faizli vatandaşın kendi binasının yapım maliyetinin taksitlerini ödeyebilme imkanlarını buna sağlamanız lazım. Bu sağlanmadığı takdirde sadece dönüşümü bir bakanlığın, bir genel müdürlüğün sorumluluğuna bırakmak mümkün değil. Ekonomik olarak bu işin altından kalkmak mümkün değil. Bakın, sadece 6 Şubat'ta yaşadığımız 11 ilimizi etkileyen büyük yıkımın birinci çemberindeki Türkiye ekonomine maliyeti 105 milyar doların üzerinde. Bu Türkiye ekonomisine bir vatandaşın omuzlarına geliyor. Bu nedenle yapılacak olan kentsel dönüşüm çalışmaları en önemlisi bana göre bu işin ekonomisi ve finansı. Bugüne kadar Türkiye'de genelde parsel bazlı yenileme inşaatları oldu. Ve bunlar ekonomik değeri yüksek olan bölgelerde kamuoyu tabiriyle kat karşılığı sistemle kentsel dönüşüm yapılıyor dendi.
Hı hı.
Esasında bu bir bina yenileme. Farkında olmadan da yaşanmaz yerleri daha yaşanmaz bir hale getiren sistem. Ki bunları görüyoruz. İstanbul'un değişik ilçelerinde maalesef bu inşaatların yenilendiği mahallelerde aracınızı bırakacağınız yer yok. Kaldırımda yürüyemiyorsunuz. Yeşil alanınız yok. Donatı alanınız yok. Yani trafik yoğunluğunu kaldırmıyor.
Hı hı.
Altyapı, üst yapı yetersiz. Demek ki bizim bu işi hızlı ve doğru yapabilmemiz için alan bazlı dönüşüm modellemesini hayata geçirmemiz lazım.
Hı hı.
Bunu yaparken de tamam biz diyoruz da alan bazlı dönüşüm modellemesi yapılacak. Bu işin ekonomisi ve bütçesi nereden çıkacak? İşte en önemli mihenk taşı. Alan bazlı dönüşüm modellemesini önce oradaki paydaşlarla doğru bilgilendirme ve algıyı yapmanız lazım. Niçin? Nasıl? Hangi metotla yapıldığını alandaki mülkiyet sahipleriyle istişare edeceksiniz. Doğru bilgilendireceksiniz. İnanın bu iletişimi sağladığınız takdirde mevcut haklarından %15 ila %18 feragat etmeye bile razılar. Vatandaşımız zaten tüm dünyada yaşanan ekonomik kriz ve maliyetler neden yüzünden, Türkiye'de de artan maliyetler yüzünden omuzlarına yüklenmiş bir hayat geçim şeyi var, bedeli var. Öyle değil mi? Bir de bunun üstüne siz binanızı yapın, yeniden yapın, bedelini de şu taksitle ödeyin dediğiniz zaman zaten ay sonunu zor getiriyor vatandaşımız. Bunu nasıl ödeyecek? O zaman bizim değişik bir model hayata geçirmemiz lazım.
Hı hı.
Bir, Türkiye'de müteahhitlik sistemi hep yapsat üzerine kurulu. Bunun için uzun vadeli kiralama metoduna yöneltilebilecek bir yasal düzenlemeyle yatırımcı müteahhitlerin uzun vadeli kiralama modeli gayrimenkul üretimi yapan sisteme teşvik etmemiz lazım. Bunun için belki kamu arazileri tahsis edilebilir, vergi muafiyetleri sağlanabilir, indirimler sağlanabilir, değil mi?
Hı hı.
Kurumsal kiralamalarda onlara öncelik verilerek yatırımcı yatırımını eğer rahat bir şekilde belirlenen sürede, belirlediği sürede geri alabileceğini gördüğü an bu yatırımı yapabilir. Bu bize ne sağlayacak? Kentsel dönüşüm çalışmaları yapıldığı süreçte nerede kiralık vatandaş yer bulacak da gidecek? İşte buralarda üretilen yerlerde vatandaşlarımız inşaatları yapım müddetince kirada oturabilecekler. Ekonomik durumu iyi olmayan vatandaşları da, yani malumunuz balonlama bir kira oldu. 10 katı, 5 katı, 20 katı kiralar arttı.
İşte bu kira rakamlarının da balonlamanın geriye gelmesi için kiralama, uzun vadeli kiralama gayrimenkul sistemi hayata geçirildiğinde gayrimenkuldeki konut kira artış oranları da aşağı inecektir.
Evet.
Şimdi bunun yanı sıra da alan bazlı dönüşümde yoğunluğu fazla artırmadan o inşaatın yapılacak kentsel dönüşüm inşaatının proje konsepti de değerini artırabilecek vizyon olan bir proje üretimiyle kendi inşaat maliyeti kendi içinden çıkarabilecek modellemeyi hayata geçirmemiz lazım. Şimdi diyeceksin hocam bu hayal mi? Hayır, hayal değil efendim. Bunu şu an Karadeniz'de Ordu Büyükşehir Belediyesi ile ortak beraber yürütüyoruz ve çok başarılı sonuç elde ediyoruz. Herhangi bir devlet bütçesine, bakanlık bütçesine herhangi bir beklenti içinde olmadan, belediye bir mali külfet getirmeden, sürece vatandaşları da dahil ederek kendi yatırımı kendi içinden çıkarıp modeli uyguluyoruz. Arzu ediyoruz ki bu modelin tüm Türkiye çapında ve özellikle İstanbul'da yayılması lazım.
Hı.
Sürece üreticileri, tedarikçileri, malzemecileri, yapımcıları, mülkiyet sahiplerini, sivil toplum örgütlerini dahil ettiğinizde başarılmayacak hiçbir şey yok. Bunu yaptığınız takdirde hem vatandaşın omuzlarına yüklenecek mali yükümlülüğü azaltacaksınız, hem de o şehrin değerini yükseltebilecek, günün koşullarına, çevresel faktörleri düşünerek enerji verimliliğinden sıfır atığa varıncaya kadar altyapısıyla, üst yapısıyla, donatı alanlarıyla bir şehirleşme modelini de hayata geçirmiş olacağız. Şimdi uzaydan bir şey getirerek, maliyetini uzaydan getirerek karşılayacak değiliz. Yani kendi değerlerimizle bunu yapmak durumundayız. Bu nedenle diyoruz ki Türkiye'de kentsel dönüşümle ilgili yeni bir iş ve finans sisteminin mutlaka hayata geçirip yayılması lazım. Hayata geçirdik, bunun yayılması lazım. Bu çok önemli.
Evet.
Bir de bu süreçte Figen Hanımcığım, iş planı, iş planlaması, maliyet analizi ve maliyet yönetimi çok önemli. Artan enflasyonist dönemlerde bunları doğru hesaplamazsanız, üreticilerle, tedarikçilerle aynı masada oturmadığınız takdirde inşaatların yarım kalma riski de var. Yani iş yönetimi ve iş planı. Eğer bu işin bu dediğimiz mihvalde ekonomisi Türkiye çapına yayıldığı takdirde inanın çok daha kısa sürede çok daha verimli sonuçlar elde edeceğiz. Şimdi İstanbul'un örneğin Yeşilköy Florya bölgesi yapılaşmasını yapmış Figen Hanım. 4 katlı, 5 katlı binalar, öyle değil mi?
Hı hı. Evet.
Depremde en fazla etkilenecek yerlerden biri. Benim Hüseyin amcam şimdi orada bir imar artışı yok ise İlave bir yoğunluk getirilmedi, emsal artışı yok ise, ekonomik durumu da iyi değilse, emekliyse nasıl olacak? O yüzden diyoruz, alan bazlı lütfen bu işi planlayınız. Sürece vatandaşları kendi haklarından da feragat edebileceği bir sistemle inşaatın maliyetini içinden çıkarabilecek model hayata geçirelim. Bu kadar basit. Zor bir şey değil.
Evet.
Evet.
Şimdi Nihat Hocam, biraz önce düşük faizli veya sıfır faizli kredi vermek gerekir ifadesini kullandığınız aslında kentsel dönüşümde. Şimdi aslında birçok vatandaşımızın 6 Şubat depremlerinde tabii evi yıkılanlar, göçük altında kalanlar ama yıkılmayıp da orta hasarlı ya da çok hasarlı olan binalar da var orada. Şimdi bununla ilgili olarak da devlet depremzedelere deprem kredisi ve hibe desteğini arttırdı. Şimdi buna göre de hocam hibe miktarları konutlar için 750 bin TL'ye, iş yeri için 400 bin TL'ye çıkarıldı. Burayı nasıl değerlendirmek gerekiyor hocam? Yani siz nasıl bir görüş belirtirsiniz burada devletin depremzedeler için bu artan desteği noktasında Nihat Hocam?
Şimdi Figen Hanım, yıllardır son zamanlarda da söylediğimiz bir şey var. Türk insanın yaşanmışlığı, kültürü, aidiyeti çok önemli. Onun canını alın, oturduğu eve dokunmayın. Böyle bir kültürden geliyoruz. Bunun nedeni de bellidir tarihi incelediğinizde. Çünkü büyük bedeller ödenerek göçebe hayattan daimi hayata geçen konutun, yaşamın ne olduğunu bilen bir milletiz. Yerinde kentsel dönüşümü kaim kılmadığınız takdirde taşıma suyuyla değirmen dönmez misali bu vatandaşı bir yerden bir yere götüremezsiniz. Orada bir yaşanmışlık var. Tabii eğer zemin yapısı itibariyle yapılaşmaya müsait ise, eğer bir fay hattının tam üzerindeyse, zemin güçlendirilmesi müsait değilse, dere yatakları taşkın koruma alanlarında değilse tabii. Bu nedenle yerinde kentsel dönüşüm çok önemliydi. Hep bunu söyledik ve bakanlıkta, devlet daha bunu süreçte gördü, yerinde kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğunu. Bu nedenle yapılan yarısı bizden veya işte 750 bin TL'si hibe, yerinde kentsel dönüşümün olabilmesi için bakanlığın yaptığı bu ekonomik destek paketini olumlu karşılıyorum. Sürece çünkü vatandaşların dahil edilmesi lazım. Maliyetin bir bölümünü de haklı olarak vatandaşlar üstlenecek.
Bunu hep beraber meç etmek, yani yoğurmak durumundayız ki bunu bir kısa sürede yapabilelim. Ne oldu? Hem vatandaş ekonomik yükümlülüğün tamamını üstlenmemiş oldu, hem devlet biraz katkı sağladı. Böylece kayıt dışını da kayıt içine alarak vergisel kaçağında önüne geçmiş oldu. Buna benzer teşvik paketlerinin esasında tüm Türkiye'ye yayılması lazım. Ama büyük bütçe, Figen Hanım, büyük maliyet.
Evet.
Bakın Türkiye'deki kentsel dönüşümün tamamını yapmaya kalktığınızda birinci çemberindeki ekonomik değeri 400-500 milyar dolar. Bu büyük bedel. Bunun ikinci, üçüncü çarpanlarıyla ciddi rakamlara ulaşıyor. Bu nedenle sürece herkesin dahil olması lazım ve sosyal devlet anlayışı içinde de ekonomik durumu zayıf olan vatandaşlarımızı da mağdur etmeyen, belki yaşam alanlarını biraz ufaltarak onların da can ve mal güvenliği riski olmayan binalarda yaşamalarına fırsat vermek durumundayız.
Hı hı. Evet. Nihat Hocam, şimdi bu hibe desteğini olumlu bulduğunuzda ifade ettiniz. Bir yandan son olarak şunu sormak istiyorum hocam size. Aslında sizin geçtiğimiz aylarda da Karadeniz'le ilgili de uyarılarınız vardı. Bir yandan önümüz kış hocam, artık yağışların başlayacağı bir mevsim. Umarız ki aslında şöyle, yani verimlilik açısından hani geçen yılki gibi kurak bir kış dönemi geçirmeyiz. Umarız ki hani çiftçimizin yüzünün gülmesi için, barajlarımızın dolması için yağmur ve kar yağışını görürüz ama bir yandan da Karadeniz için tehlikelere de işaret etmiştiniz. Şimdi sadece aslında uğraştığımız doğal afet deprem değil, biliyorsunuz sel felaketleriyle de uğraşıyoruz, heyelanlarla da uğraşıyoruz. Şimdi tam bu noktada da hocam kış başlangıcı, yani sonbahar sonu, tam da kış aylarına girerken Karadeniz bölgesiyle ilgili olarak da aslında ne gibi uyarılarda bulunursunuz hocam?
Teşekkür ederim. Öncelikle Karadeniz'deki belediyelerin mutlaka altyapı sistemlerini gözden geçirmeleri lazım. Yani yağmur drenaj hatlarını, yağmur sulama kanallarını, altyapılarını mutlaka temizliklerinin yapılması lazım ve suyun akışına engel olabilecek gerekli düzenlemeleri yapmaları gerekiyor. Dere yataklarını mutlaka çok önemli. Dere yataklarını daraltmasınlar, dere yataklarını genişlesinler ve özellikle Karadeniz tabii coğrafi yapısı itibariyle dağlık bir bölge, engebeli bölge. Buralarda heyelan olan bölgelerdeki istinat, yani yolu kapatmaması anlamında istinat yapılarının, sanat yapılarının güçleniyor olması çok önemli ve artık lütfen yanlış tarımsal ilaçlamalardan vazgeçip, bu çok önemli. Yanlış tarımsal ilaçlamalardan vazgeçip Doğayla barışık yaşam haline gelmek durumundayız. Bu çok önemli. Çünkü bundan sonra artık Figen Hanım, yağış miktarları çok kısa sürede aşırı olacak.
Hı hı.
Belki metrekareye 250 kilo, 300 kilo yağışlar düşecek. Bu nedenle kuru dere yatakları bile bir gün gelir canlanır. Onlar mutlaka hani suyu yolunu bulur derler ya, mutlaka bu kuru dere yataklarının da gerekli bakımlarının yapılması çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Altyapıları. Geçen de ben müşahit oldum.
Hı hı.
4000'e yakın kamyon Ordu Büyükşehir Belediyesi altyapılarından pislik, moloz, lastik tekerleği, buzdolabı çıkarmış. Bakın bunun gibi örnekleri birçok Karadeniz'deki il ve ilçelerde hayata geçirmeli, altyapılarını bir an evvel gözden geçirmeli, gerekli tadilatları da yapmalılar.
Evet. Evet. Nihat Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Vermiş olduğunuz bilgiler ve yayınımıza değerli katılımınız için hocam. Haftanın kalan kısmında iyi bir hafta geçirmenizi diliyoruz ve kolaylıklar diliyoruz Nihat Hocam.
Teşekkür ederim. Hepimize mutlu haftalar olsun, güvenli, sağlıklı haftalar olsun ve vatandaş olarak sorumluluk bilinci içinde hep beraber mücadeleye devam edeceğiz.
Evet hocam. Çok teşekkür ediyoruz hocam katılımınız için.
Rica ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle Nihat Hocam, hoşça kalın. Evet değerli izleyenler, bu saatimiz içerisinde kentsel dönüşümde gelinen son noktayı konuştuk. Kentsel dönüşüm uzmanı ve mimar Doktor Nihat Şen hocamız bizlerle birlikteydi. Şimdi bir araya gidiyoruz. Aranın ardından Milli Ekonomi Kanalı ekranlarında gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. Evet değerli izleyenler, zannediyorum teknik olarak bir aksaklık oldu. Arkadaşlarım beni yayından alamadılar. Eğer sevgili yönetmenlerimiz hazırlarsa...